Eski yalanlarınızı ortaya dökmeyin. Geçmişte bir yalan söylediğinizi düşünün. Mesela bir arkadaşınıza küçük bir konuda yalan söylediniz. Yıllar sonra başka bir arkadaşınıza bu yalanı anlatırken o zaman böyle bir yalan söylemiştim dediğinizde bu kişi size olan güvenini kaybeder. Eğer o zaman böyle bir yalan söylemişse şimdi de bana yalan söyleyebilir diye düşünür. Yani geçmişteki yalanlarınızı paylaştığınızda çevrenizdekilerin size bakış açısını da değiştirebilirsiniz. Aile sorunlarınızı başkalarına aktarmayın. Örneğin bir arkadaşınıza ailenizde yaşanan bir sorunu anlattınız. Annemle sürekli kavga ediyoruz ya da babam çok sinirli biri gibi özel konuları paylaştınız diyelim. İlk başta bu size bir rahatlama getirebilir. Ancak bir süre sonra bu arkadaşınız belki de başka bir ortamda sizin aileniz hakkında konuşabilir ya da tartıştığınızda sizin aile problemleriniz üzerinden sizi vurabilir. Bir arkadaş ortamında senin ailen de böyleymiş zaten gibi bir yorumla karşılaşabilirsiniz. Eski ilişkilerinizden bahsetmeyin. Bir düşünün, yeni bir ilişkiye başladınız ve partnerinize eski ilişkinizde yaşadığınız her şeyi anlatıyorsunuz. Eski sevgilim bana böyle yapmıştı, şöyle davranmıştı gibi konuşmalar belki o an size zararsız gelebilir. Ama zamanla yeni sevgiliniz bu anlattıklarınızdan etkilenip size karşı güvenini kaybedebilir. Demek ki bu kişi ayrıldığında her şeyi anlatıyor. Belki bizim ilişkimiz bittiğinde de başkalarına aynı şeyleri anlatır diye düşünebilir. Eski ilişkilerinizde yaşadığınız olaylar geçmişte kalmalı ve gelecekteki ilişkilerinizi etkilememeli.